Fenerbahçe güzel bir ritim yakaladı. Avrupa maçında Slavia Prag deplasmanda iki bir yendi. Şimdi Kayseri maçına dönelim hemen. Kayseri maçındaki ilk on biri gördüğümde dedim ki Mourinho belli ki Avrupa maçına hazırlanıyor. Çünkü ondan önce A Z maçında kaybedilen üç puan moral bozukluğu da gelmişti. Onun öncesinde de Manchester'a bir puan kaybı. Beklenen bir şeydi ama Manchester da kötüydü. Sonuç olarak Avrupa'da iki maç üst üste puan kaybı bu maçta telafisi olunmayan bir noktaya getirmişti Fenerbahçe'yi ve Mourinho Kayseri maçına çıktığı on bir ile birlikte ben de en azından evet belli ki Avrupa maçına Mourinho hazırlanıyor hissi uyandırmıştı. Şimdi bu maç özelinde konuşacağımız birkaç detay var. Sonrasında da içeride Antep, deplasmanda da Beşiktaş maçı ile ilgili birkaç şey konuşmak lazım. Fenerbahçe'nin ritim kazanması, yakalaması bence önemli. Şimdi bu maç özelinde konuşacağım iki tane detay gözüme çarpan şu. Birincisi Dzeko'dan hiç görmediğimiz bir gol vuruşu geldi yani. Normalde Dzeko'dan bu tarz bir gol vuruşu görmüyorduk. Bu önemliydi. Hatta oyunu oyun içerisinde eleştiriliyordu da ve bu gol vuruşuyla e, biraz hepimizi şaşırttı diyebiliriz. İkincisi Tadic gerçekten ayrı bir parantez açılması gereken ve bence Fenerbahçe için şu anda olmazsa olmaz denilecek oyunculardan bir tanesi. Oyun kilitlendiğinde, Fenerbahçe bir şeyler üretemediğinde öyle asistler yapıyor ki özellikle rakip takımların savunmaları donup kalıyor. Bunu da hep birlikte izliyoruz ve görüyoruz. Ve Tadic şu anda Fenerbahçe'nin en önemli oyuncularından bir tanesi. Bugünkü yaptığı asiste de bir kez daha bunu gördük ya, her maç yapıyor bunu aslında, bir maç değil, her maç biz Tadic'te bunları izliyor ve görüyoruz. Bu anlamda da bir sakatlanıp çıktı, umuyorum ki bir sıkıntı yoktur. Ee, maşallah demek <laughs> gerekiyor Tadic için, çünkü Fenerbahçe açısından çok kıymetli, önemli bir oyuncu. Şimdi gelelim diğer bir meseleye. İçeride Antep, sonrasında Beşiktaş deplasmanı. Pazar günü Fenerbahçe evinde Antep'le oynayacak. Antep on birinci sırada. Fenerbahçe son dört maçtır kaybetmiyor. Ligde kazanıyor. Yani beş maçtır da kaybetmiyor da hani ligde de dört maçtır yeniyor. üç puanlı rahat galibiyetlerle alıyor. Pazar günü de benim beklentim yine bu rahat galibiyetlerin arasında bunu dahil etmesi. Bir kaza e, olmazsa, bir sıkıntı olmazsa Antep maçı. Diğeri ise Fenerbahçe'ye gerçekten şans bu dönemlerde biraz gülmeye başladı. Neden? Çünkü Beşiktaş en kötü dönemlerin en kötü günlerini yaşıyor Beşiktaş açısından. Sezona başlayan Beşiktaş'la şimdiki Beşiktaş arasında inanılmaz bir farklılık var. Ve sezona başlamış Beşiktaş'la Fenerbahçe şu an oynamış, yani şu an derken bu hafta değil diğer hafta ayın yedisinde deplasmanda oynayacak olsa hiç kolay bir maç olmaz derdik ama yine hiç kolay bir maç değil. Çünkü böyle sıkışmış, ne yapılacağı, işte bu kadar eleştiriye maruz kalmış bir takım e, buradan çıkmak için kendini kanıtlamak isteyecektir. Yine de kolay bir maç olmayacak ama Beşiktaş'ın oynadığı oyun e, Fenerbahçe'nin bir standart oturtması adına Fenerbahçe'nin avantajlı olduğunu anlatmaya çalışıyorum özetle. Kısaca şunu demeye çalışıyorum.
Fenerbahçe'de özellikle lig maçları özelinde son dört maçtır rahat bir takım oyunu var. Mourinho'da Mourinho'nun bazı inatlarından vazgeçişini görüyoruz. Bence bu en önemli ilerleyiş. Neydi o inat? Bazı oyuncular da ısrar ediyordu. Kötü de olsa, takım puan kaybetse de oyuncuları oynatıyordu. Şimdi artık şunu yapıyor. Kim hak ediyorsa, kim forma için yarışmak e, niyetindeyse onu sahaya sürüyor. Her oyuncudan, yedeklerden de dahil formdaysa verim almaya çalışıyor. Ama şunu söyleyelim, stoper anlamında, sol bek anlamında ve e, on numara anlamında Fenerbahçe'ye bir transfer gerekiyor. Bunun doğru transfer takviyeleriyle bu oyun sistemi devam eder. Hoca da bu formda sür, e, süreci götürürse Fenerbahçe'yi parlak günler bekliyor. E, yeter ki garip garip adımlar atılmasın, yani yönetim açısından farklı gelişmeler yaşanmasın. Ama bu Slavia Prag maçı bence Fenerbahçe'nin Avrupa'ya tutunması anlamında önemliydi, kıymetliydi. Belli ki Mourinho da bunu biliyordu. Bildiği için bu maça böyle bir hazırlık içerisinde girdi. Bundan sonraki süreçle alakalı da lig süreciyle ilgili de yani Antep maçında Fenerbahçe bir hata yapmadan yoluna devam etmesi gerekiyor. Rakibinin hata yapmasını bekleyecek. Beşiktaş deplasmanında da bir galibiyet alması gerekecek. Onu söyleyelim. Transferlerle alakalı konuştuk. Detayları verdik ama şu anda Fenerbahçe'de tamamen bir Talisca gündemi hakim. Talisca gündemine bu kadar hakim kalıp diğer transferler e, diğer tarafta kalmamalı. Onlarla ilgili de çalışmalar sürdürülmeli. Tabii bu gelişmeleri yine Fenerbahçe ile ilgili süreçleri, maçları konuşmaya çalışacağız. Antep maçını muhtemelen ya bir gün sonra e, ya da hiç Antep'le ilgili bir video yapamayacağız. E, Beşiktaş maçı ile alakalı bir video hazırlayabiliriz. Orada hem Antep maçını kısaca değerlendiririz hem de Beşiktaş maçını konuşuruz öncesinde. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Kıymetli izleyenler, çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.